Hatta bunun yanında başka ciddi bir şey yok diyebileceğimiz kadar.
Evet.
Yani Allah varmış demek, ben Müslümanım demek, yani Allah'ın gönderdiği şu dinle Allah'la bunun üzerine irtibat kuruyorum demek, olabilecek, kurabileceğimiz bütün cümlelerden daha önemli. Çünkü Allah'tan önemli bir şey yoksa Allah'la irtibattan da önemli bir şey yoktu. Bizim dünyada kuracağımız her türlü irtibat, insanlarla, iş yerlerindeki, okullarda, mahallede, yolda kuracağımız irtibatların hiçbiri Allah'la irtibat kadar önemli olamaz demek. Bunun ne kadar önemli olduğunu anlayamıyorsak demek ki bizim zihnimizde gafletten perde vardır veya perdeler vardır demek. Yani bir insana düşen, eğer ki fikir namusu varsa, işte gerçeklerden kaçmıyorsa zihnindeki o perdeleri yırtması gerek. Şimdi Allah'tan dinden bana ne diyenlere ben öyle birkaç da örnek vermeye çalışıyorum. Buradan bir tanesi adeta çölle ilgili örnek, bir tanesi bir yangınla ilgili örnek.
Evet. Evet.
Belki onları verirsek insanlar bazen örnekler üzerine düşünüyorlar. Adeta insanların durumunu şuna benzetiyorum. Böyle ıssız bucaksız bir çölde kuyuda kalmış insan. Düşünün, çölde etrafınızda hiç kimse yok, o kuyuda kalmışsınız. Ve bir anda bir ip geliyor. Değil mi? Kur'an'ın isimlerinden birinin de Hablullah olduğunu, Allah'ın ipi olduğunu bu arada hatırlayalım. O bizi kurtarabilecek bir ip oradan. Bir ipten bir merdiven, onunla çok rahat çıkıp kuyudan kurtulmamız mümkün. O ara biz kuyuda bir süreliğine gelmiş o ip. İlgilenmiyoruz o iple. O ipten merdivenle çekirdek çıtlatıyoruz orada, türkü söylüyoruz. Şimdi bu durum ne kadar mantıklı olabilir? Yani çölde, ıssız bir çölde kuyunun ortasında kalmış bir insanın öyle yapması.
Ve o ip bir daha hiç gelmeyebilir. Ve oradan çıkabileceğimiz, yani yaşamamız için gerekli olan tek şey ölebiliriz.
Tabii. Ölebiliriz yani. Tabii susuzluktan da ölebiliriz, açlıktan ölebiliriz. Ya böyle bir saçma bir şey olabilir mi der insan ya? Aslında şu anda İslam'la ilgilenmeyen insanların yaptığı, hele hele İslam'a inanıyorum derken İslam'la ilgilenmeyenlerin yaptığı buna benzer bir şey. Şu anda düşün, biz o çöldeki insan diye yaptığımız benzetme aslında bu dünyadaki ahirete inanmayan insanların durumuna benzer, değil mi? Ahirete inanmayan bir insan her an ölümün yokluğuna doğru gidiyor ve ölüm yokluğundan kaçması için hiçbir durumu yok. Ölümle kapkaranlığa doğru gidecek, bütün sevdiklerini yitirecek. Aslında bu çaresizlik ıssız bir çölde kuyunun içinde kalan insanın çaresizliğinden daha da büyük bir çaresizliktir.
Evet.
Bu insan İslam'la kendisine bir kurtuluş yolu olduğu söylüyor. Allah'la irtibat kurup bir kurtuluş yolu olduğunu söylüyor. İlgilenmiyorum. Bana ne diyor İslam'da? Hele hele bir Müslüman diyor ki ben inanıyorum, yani İslam Allah'ın gönderdiğini diyor ama yine ilgilenmiyor. O da şeye benziyor. Yani o iple kurtulacağını biliyor. Çünkü İslam'a inanmak demek o ipin kurtuluş ipi olduğuna inanmak. Kur'an'ın Hablullah olduğuna, Allah'ın ipi olduğuna inanmak demek. Onu söylemesine rağmen ilgilenmiyor.
Ya buna inanıp da ilgilenmeyen bir Müslüman durum gerçekten o çöl, ıssız çöldeki kuyunun içinde kurtuluş merdiveninden çıkmayan, oradan kurtulmayan, bunun yerine orada çekirdek çıtlatıp türkü söyleyen adamın akılsızlığına benziyor. İşte KPC'ye dalıp da dünyada İslam'la ilgilenmemek, o kuyuda çekirdek çıtlatıp türkü söyleyip de o iple ilgilenmemekle benzer bir şey. Veyahut da şöyle bir örnek verebiliriz kitapta.
Çok güzel, evet hocam.
İnsanların çoğu gördüğüm kadarıyla örnekler üzerinden düşünmeyi daha çok seviyorlar. Bazen soyut anlatımlarda. Ben de işin doğrusu az örnek veriyorum. Soyut anlatımların çok ama örnekleri galiba çoğaltmamız lazım. Diğer verdiğim yine kitaptaki bir örnek de şuna benziyor. Diyelim ki bir yerde tavla oynuyoruz. Bu arada tavlaya da bir karşıtlığımız yok. Tavla haramdır diyenlerden değiliz. Yani evet, tavlada oynamayı severim. Yani evet, son dönem kitap yazmaktan vakit bulamıyorum ama yine tavla oynayan günlerime döneceğim inşallah. Şimdi diyelim ki bir yerde tavla oynuyoruz beraber. Bir yandan bir haber geliyor. İşte binadan sizin yaşadığınız evde işte ailen, çocuklar yangında ölüyorlar diye bir telefon geliyor. Ölme tehlikeleri var diye, evi yangın aldı diye. Bu arada ben eve gidersem evin yangını söndüreceğim. Diyelim evde bir tertibat var. Çok rahat böyle bir anda evi işte yangını söndürecek teçhizatla ev donanmış. Kapıyı açarsam çok rahat söndürürüm, onu da biliyorum. Fakat sonra bir an aklıma şöyle bir şey geliyor tavla oynarken. Ya bana bu haber veren adam ya benimle dalga geçiyorsa diye bir şey geliyor. Şimdi ikili böyle bir şıktayım değil mi? Bir yangın haberi geldi. Çocuklarımın ölme tehlikesi var, doğruysa çok rahat onları kurtarabilirim diğer taraftan. Fakat bir taraftan da şunu düşünüyorum. Tavla oynuyoruz, tavlayı da seviyoruz. Ya beni kandırıyorsa, kandırıkçı bir telefonla açıyor. Bu durumda ne yaparız? Böyle bir durumda bir insan ne yapar diye de
Yani her aklı selim olan kişi o haberin önemine binaen oradaki hemen tavlayı gerekirse kapatacak. Yani kapatmasına bile gerek kalmadan fırlayıp, çünkü böyle bir risk varsa, eğer böyle bir ihtimal varsa hemen evine koşup bir an önce o yangını söndürmeye çalışacak.
tabii ki yani. Çünkü şöyle düşünün yani diyelim ki haber doğru. Haber doğru da ben tavla oynayacağım diye oraya gitmediysem çok az bir zevk alacağım tavlada, kaybım çok çok büyük. Çocukları kurtarabileceğim bir tesisat var evde, kazancım da çok büyük. Onları kurtarmış olacağım diğer taraftan gidersem, haber doğruysa. Haberin bir an için yanlış olduğunu düşünelim. Yalan olduğunu düşünelim. O zaman gitmeden tavladaki biraz alacağım az bir zevki kazanmış oluyorum. Değil mi? Yani ciddi anlamda bir kazancım olduğunu da söylemem mümkün değil. Şimdi bu durumda tam bu dünyadaki durumumuza benziyor. Niye? Dinle bize bir haber veriliyor.
Ahiret var, sorgu var, sual var, cennet var, cehennem var diye. Bize bir haber geliyor. Biz bu haberle diyelim ki o haber doğru. Hiç ilgilenmedik. Yani kaybımız müthiş bir kayıp olacak. Doğru da ilgilenirsek kazancımız müthiş bir kazanç olacak. Diğer taraftan bu işte tavla oynama KPC'yi burada bir yerde temsil ediyor değil mi? Karizma, para, şey.
Evet.
Eğer ki diyelim bu haber yanlış. Ya kaybedeceğim şey, ya kazanacağımız şey eğer ki diyelim ki haber yanlışsa çok az bir şey.
Anlık hazlarımız. Evet.
Dünyadaki çok kısa bir süredeki KPC'den faydalanma olacak. Bunu demek de ben aslında şunu demek istemiyorum. Yani dine biz hani Pascal'ın Pascal's Wager diye İngilizcesi geçen Pascal'ın bahsi veya Pascal'ın kumarı diye Türkçe'ye geçen bir düşünce tarzı vardır. Yani Allah diyelim ki var, Allah var haber oynarsam kumarda işte kazancım büyük dine inanmakla, Allah yoksa da işte kaybedeceğim bir şey yok falan. Yani çok anlatmak istemiyorum, detayını bilen biliyordur. Buna benzer bir akıl yürütme. Burada ben bunu söylemek istemiyorum. Buna benziyor bazı yönden ama. Bir de Hazreti Ali'nin de buna benzer bir sözü olduğu söylüyor.
Evet. Ya varsa, ya varsa diye.
Ya varsa diye. Bunu söylemek istemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ben Allah'ın Varlığının 12 Delilini diye bir kitap yazdım. Pascal's Wager diye anılan, bu Pascal's bahsi diye geçen bir delil tarzı din felsefesi literatüründe varsa almadım.
Evet.
Böyle bir şey tartışma konusu yapmadım. Ama söylemek istediğim şey şu. Bu habere biz duyarsız kalamayız demek istiyorum.
Bu agnostizme de aslında bir cevap değil midir hocam?
Yani evet, onu deme, evet hocam. Yani Allah'ın varlığı, İslam'ın Allah'ın gönderdiği din olduğu için bu bir objektif delildir demiyorum bu akıl yürütme.
Evet.
Fakat agnostik birisi, şüpheci birisi, ben dinle ilgilenmiyorum diyerek şüpheci kalmış.
Yani var mı yok mu? Evet.
Araştırıp da şüpheci kalan değil de yani ilgilenmediği için şüpheci kalmış bir. Bana ne dinden diyen birine bu argüman bir cevaptır. Bu argüman tarzı, yani bu akıl yürütme ona şunu derler: sen ne yaparsın yaparsın, dinin getirdiği bu mesaja karşı duyarsız kalman, bunu önemsememen mümkün değil. Sen bunu önemsemek zorundasın mesajı. Oraya gitmek zorundasın. Bu önemsemenin karşılığı diye dikkat et. İnanman için demiyorum ama önemsemezlik yapamazsın der. İslam'a inanan bir insana ise şunu der. Hani İslam'a inanıp da dinle hani ilgilenmeyen de bir kesim var dedik. Ya bundan önemli bir şey yok. Zaten haber vermiş. Sen İslam'a inanan bir insan orada çoluğun çocuğunun yanacağınla ilgili benzetme. Onun gerçekten doğru olduğunu biliyor. Bile bile tavla oynuyor. Onun karşılığı da bu örnekte o. Yani adam biliyor orada çoluk çocuk yanacak. Aslında kendisi de o yangında belki bir şekilde yanacak diye düşünmek lazım.
Mahvolacak bütün her şeyi. Ona rağmen tavla oyunu için, tavladan alacağı zevk için oradan kalkıp da gitmiyor'a benzer bu örnekte.
Yani hocam anlık hazzı ebedi olan bir mutluluğa ve saadete tercih ediyor. Küçük düşünen, yani şimdi hemen şimdi ve burada isteyen bir insan.
Bu örnek
Yani sabırsız, canının istediğini Allah'ın istediğinin önüne koyan, hemen haz mı? Hemen şimdi burada. Canı bir şey mi istedi? Hemen şimdi buradaya endeksli, yani ana hapsolmuş ama o anın sonrasını göremeyip düşünemeyen bir aslında insan tipolojisi var burada.
tabii insan biraz uzun süreye yayınca zihni bulanıklaşıyor. Bu şeye benziyor. Yani ben şu anda işte bir dakikalık bir haz alacağım ama orada işte ondan sonra çok büyük bir felaket olacağını görüyorum.
Evet.
O bir dakikalık hazzından hemen vazgeçmeye mantıklı olduğunu anlar birçok insan. Niye? Çünkü bir dakika.
Evet.
Aslında dünya hayatı ahirete göre şu andaki bir dünyadaki işte bir ne bileyim yani uzun bir kurtuluşa göre bir dakika neyse ondan daha kısa.